Merhabalar sevgili dostlar. Sabahları yataktan hangi motivasyonda uyanıyorsunuz? Ben eskiden sabahları erken kalkmayı hiç sevmezdim. İşte erkenden kalkıyorum, işte yollara düşüyorum, zorlu bir gün, zorlu bir iş günü. Bunları düşünüp bu düşüncelerle yataktan kalkıyordum. Tabii bu düşüncelerle yataktan kalktığınızda da gün içinde de çok enerjik olmuyorsunuz, motivasyonunuz olmuyor, yaptığınız işten keyif almıyorsunuz, veriminiz düşüyor. Peki bunu dönüştürebilir, değiştirebilir miyiz? Tabii ki. Yani sabahları o uykudan uyandıktan sonra hangi motivasyonda uyanalım? Peki bir gün öncesine dönelim. Bir gün öncesi gece yatmadan önce bir sonraki günün hayalini kurardım. Yarın işte verimli bir iş günüm olacak. Bunu zihnimde canlandırırdım. İşte arkadaşlarımla kahve içeceğim, kızlarımla beraber olacağım. Keyifli bir anımı da mutlaka içine oturtarak bir sonraki günün hayalini kuruyordum. Sonra sabahları uyanırken de çok sevdiğim bir müzik, bana işte enerji verecek, beni kendime hakikaten iyi hissettirecek bir müzik seçtim ve bir hafta 10 gün kadar bu müziği dinleyerek uyandım, güne başladım. Emin olun arkadaşlar, kesinlikle çok bambaşka bir etki yapıyor ve bir hafta 10 gün sonra istem dışı otomatik olarak hep o müziği dinlemek istiyorsunuz. Bu bir şekilde de NLP'de kullandığımız çapa etkisi yapıyor. Sonra ne yapabilirsiniz? İşte kendinize bir niyet belirleyebilirsiniz. Şunu yaptım ben o müziklerden sonra. Yeni bir motivasyon istedi çünkü zihnim. Bugün yeni bir gün deyip kendime gülümseyip evet deyip o yataktan kalktım. Sizler de kendinize sizi motive edecek müzik bulabilirsiniz. Herhangi bir ritüel bulabilirsiniz. Yani seçebilirsiniz arkadaşlar. Öpüyorum. Sevgiyle kalın.